Genişletmemizi tamamladık. Şimdi sırada kök kanal dolgusu var. Çalışma boyumuz 23 mm idi. Mafımız da 40'tı. Böyle bir durumda önce 40'lık gütayı alıyorum. Kanalda gittiği yere kadar, sonuna kadar gönderiyorum. Gönderdim. Preselimi insizal kenara dik olacak şekilde konumlandırıp sıfırlayıp şu şekilde çıkarıyorum. Bakalım gerçekten de 23 milimetreye gidiyor mu? Bir kontrol ediyorum. Şu anda yarım milimetre kısa gözüküyor. Yani çok hafif daha ilerlesek iyi olacak. Şu anda 22,5 milimetreye gidiyor. 23 milimetreye gitmemiz lazım. Tabii siz şu aşamada şu şekilde bunu yerleştirip bu şekilde gütalı filme gideceksiniz. Ve gütalı filmini bize göstereceksiniz. Biz size diyeceğiz ki filme göre yarım milimetre ilerle, 1 milimetre kısa çalış gibi şeyler söyleyebiliriz. Eğer sizin tekrar ilerlemeniz gerekiyorsa, örnek veriyorum, çalışma boyumuz 23 milimetreydi ama siz 21 milimetreye kadar gittiniz ve yaklaşık 2 milimetre kadar ilerlemeniz gerekiyor. Bu şu demek, bu gütayı kenara atıyorsunuz, 15K'dan tekrar baştan preparasyon yapmanız gerekiyor. Baştan bir daha preparasyonunuzu yapıyorsunuz ve bunun 23 milimetreye gittiğinden emin olmanız gerekiyor. Şimdi tabii şöyle bir şey de var. Biz çalışma boyunu belirledik. Her zaman 23 milimetre, 23 milimetre diye çalıştık ama bazen filmin açısında bir takım kaymalar olabilir. Çalışma boyumuz aslında 23 milimetre değil de 22 milimetre olabilir. Sizin en son, her zaman şunun üzerinden konuşuyoruz. En son getirdiğiniz film üzerinden konuşuyoruz. Gütalı filme geçtiniz. Biz şu ana kadar hep 23 milimetrede çalışmıştık ama gütalı filmde getirdiniz, bir baktık ki taşkın çalışmışsın. Ben diyorum ki sana ya bunu 2 milimetre kes diyorum. Aslında 23 olması gerekirken siz 24 milimetreye kadar ilerlemişsiniz ve ilerlediğinizin farkında değilsiniz. Ben de filmde görüyorum ki 2 milimetre fazla. Ya bundan 2 milimetre keselim, o şekilde devam edelim diyorum. Her zaman son çektiğimiz film bizim için önemli. Tamam mı? Şimdi bunun boyunun gerçekten de 23 milimetre olduğunu varsayıyorum. Şu anda 22,5 milimetredeyim, yani yarım milimetre kısayım. Bir kez daha genişletme yapıp 23 milimetreye gütamı göndermeye çalışacağım. Bir de bunun taşkın olduğu durumlar var. 1 milimetre taşkınlık. Bunun için gütanın ucundan, şu anda taşkın olmadığımız için şöyle gösterebilirim. Hatta bir tane de örnek yapalım. Taşkın olduğunu düşünelim. 50'likle film aldınız. Mafınız da 50. Başka bir diş için konuşuyorum. Ben dedim ki bunun ucundan 1 milimetre kes dedim. O zaman şunu şöyle yerleştiriyorsunuz. Tam 1 milimetre olacak şekilde Şöyle ayarlayıp 1 milimetre kesip bunu tekrar kanala yerleştirip, eğer asistanınız size tekrar film al dediyse tekrar film alıyorsunuz veya bu şekilde doldur dediyse yeni boya gittiğinden emin olarak bu şekilde doldurabilirsiniz. 1 milimetre için bu şekilde gütadan keserek çalışabilirsiniz. Ama örnek veriyorum, siz 3-4 milimetre taşkınsanız bu artık sizin bir büyük veya iki büyük gütaya geçmeniz gerektiği anlamına geliyor. Yine örnek veriyorum. 40'lık gütayla 24 milimetreye gittiniz. Ama aslında çalışma boyu 20 milimetre. Ne yapacaksınız? 40'lık gütayı çıkarıyorsunuz. Çünkü 4 milimetre kesmek çok biraz hayali oluyor. Onu tam olarak tutturamazsınız. Hemen 45'i deniyorsunuz. 45 kaça gidiyor? Aa, 45 de 24'e gidiyor. Bir büyüğünü al. 50'lik. 50'lik kaça gidiyor? Aa, 50'lik 22'ye gidiyor. Gene büyük. Hangisini alalım? 55'li alalım. Aa, tamam, 55'lik 20'ye gidiyor. Veya şu olabilir. 55'lik 21'e gider. 60'lık da 19'da kalır. Böyle bir durumda 55'liği 1 milimetre kesersiniz. Anlaşıldı mı burası? Şimdi yani taşkında ve kısada bu şekilde bir yol izliyoruz ve burada sizin getireceğiniz gütalı film bizim için referans olmuş oluyor. Bir güta prova yapmanız gerekiyor şu aşamada. Bunu şu anda yapmıyorum ama sizler hem aletli film hem gütalı film almış olacaksınız. Aslında filmle kontaminasyonu azaltmak için aletli film almayın arkadaşlar. Sadece gütalı film alın. Herkes çalışma boyunu biliyor. Dişleri gömmeden önce ölçtüğü için. O boylarda çalışalım ama bir gütalı film bir de bitim filmi mutlaka alalım. Anlaşıldı mı? Şimdi ne demiştik? 22,5 milimetreydi. O zaman ben bir kez daha bir genişletme yapsam iyi olacak değil mi? Tekrar çalışma boyuna ayarlayalım. 23 milimetre. Bir kez daha şöyle kontrol edelim. Yani şimdi tabii bu 23'e gitti diye illaki hemen Güta'da 23'e gidecek diye bir kural yok. Birazcık yukarıda kalabilir, birazcık kısa kalabilir. O yüzden bir kez daha kontrol etmekte fayda var. Tekrar tabii ki arada yıkamam gerekiyor. Birazcık daha şöyle zorluyorum. Preselimi sıfırlıyorum şu şekilde. Bu önemli. Bakın presel dik olacak. Tekrar bakıyorum. Birazcık kısa kalmış.
Bakın bir de şimdi tug back'ten bahsedeceğim size. Kanal dolumundaki istediğimiz kriterlerden bir tanesi hem çalışma boyuna gidecek hem de sıkışacak. Tug back hissi alacağız. Bu nedir? Gütayı yerleştirdim. Çıkarırken hafif bir direnç gösterecek. Bakın şu anda zorlanıyor. Bu tam bir sıkışma olduğunu gösteriyor. Yani hemen böyle çektiğimiz zaman hemen çıkıvermeyecek, tamam mı? Tuttum. Bakın şu anda birazcık zorlanıyor. O hissi yine her biriniz kendi yaptığınız işlerde göreceksiniz. Boyunu tekrar kontrol ediyorum. Evet, şu an 23 milimetreye gelmiş gibi gözüküyor. Şöyle sonuna kadar zorlayın. Şu şekilde kontrol edelim. Evet, 23 milimetre gözüküyor. Şimdi arkadaşlar kanalları burada çok paper point kullanmanıza gerek yok. Birkaç tane paper point ile kanalları kuruladınız. Şöyle koyalım. Doldurmadan önce. Paper point'ler core kısmı beyaz renkte olanlardı. Şimdi kanal patını hazırlayalım. Kanal patı neredeydi? Uçları açık değil mi? Şuraya koyabiliriz. Çok fazla koymanıza gerek yok. Bir şey diyeceğim, bunun içi çok mu az? Hı. Şu kadar koyalım. İhtiyaç olunca kapatır mısın ağzını? İhtiyaç olunca biraz daha alırız, oldu mu? Eşit oranlarda baz ve katalizörden. Bu ne içerikli onu hiç bilmiyorum. Ona dikkat etmedim. Şunu da kapatalım. Bunu karıştırmak için şöyle ağız spatülü kullanabilirsiniz. Patı karıştırdık. Tabii ne kadar çabuk sürede mi sertleşecek onu da bilmiyorum. Ona dikkat etmedim. Burada 23 milimetreye ayarladık boyu. Tam o noktadan preselle tutuyorum. İlk konu master konumuzu pata buladım. Biraz çabuk sertleşiyor gibi. Pata bulayıp kanalın içine gönderiyorum. Burada da şuraya kadar geldiğinden emin olmam lazım. Tamam mı? Şu noktaya kadar. Ben kanal doldururken hep şu yöntemi kullanıyorum. Bir 30'luk spreader vardı arkadaşlar.
30'luk spreader. Tek 30'luk. Heh, tamam, süper. Her zaman ana konu koyduktan sonra 30'luk spreader yanına 25'lik büta koyarak dolumu tamamlıyorum. Bakın şöyle yanında yer açıyorum. Şurada birkaç tane çıkaralım. Bu çok çabuk sertleşiyor. Yanında yer açtık. Spreader'la yer açıp gönderiyorum. Bu arada her zaman şöyle spreader'ı sponge'la silelim. 30'luk spreader'la ilerletiyorum. Yandaki her zaman aksesuar konların ana konun yukarısında, yani daha kısa boyda olması gerekiyor. Uç kısımlarını pata buluyorum 25'lik bütanın. Tekrar açtığım boşluktan gönderiyorum. Mesela 35'lik spreader kullanıyorsanız 30'luk büta gönderiyorsunuz. Bu 25'lik her zaman ideal olduğu için ben 30'luk spreader ve 25'lik büta kullanarak doldurmayı tercih ediyorum. Daha pratik. Daha yukarıda kalması gerekiyor. Onu unutmayın. Şunu her zaman şu şekilde silin. Spreaderlarınız kirli kalmasın. Bakın 30'luk spreader'la bu yöntemin adı da lateral kondansasyon yöntemi. Uç kısmını pata buluyorum ve gönderiyorum. Burada alabildiği kadar göndereceğiz. Fakat şu spreader'la çok aşırı baskı klinikte uygulamıyoruz. Şu anda bu dişler model dişleri olduğu için çok problem değil. Bu spreader basıncından diş kırılabilir. Ona dikkat ediyoruz. Tekrar pata buladım. Bakın birazcık böyle yönlerini değiştiriyorum ki nerede boşluk varsa o tarafa gideyim diye. Şimdi tekrar mezialde artık daha fazla ilerlemeyecek boyuta geldi. Bu kök kanalı çok aşırı geniş bir kök kanalı olmadığı için mesela MAP'ta 40 yeterli geldi. Ama bazınızın 60, 50 yapması gerekecek. Onlar da buraya daha fazla gütaperka göndermesi için yeri olmuş olacak. Şöyle bir de palatinalden gönderelim. Palatinalde yer var mı?
Bakın hala biraz gidiyor. Bir de bukkalden kontrol edeceğim. Orada da biraz var gibi. Mesela bir kutu sadece 25'lik güta alabilirsiniz. Bazen eğer az genişletme yaptıysanız 20'lik gütaları da kullanabilirsiniz. 25'lik spreader da onun için yazmıştım listeye. Bakın hala gidiyor. Gördünüz mü? Biraz yer var. Tekrar çok patıda ziyan etmeyin. Kullanacağınız kadar alın. Tabii bu sadece preklinik için değil, klinik için de geçerli. Bakın hala gidiyor. Muff'ım 40, geri kalan hepsi 25'lik güta. Yani preklinikte bu yöntemle doldurabilirsiniz. Şurayı bir daha kontrol edeceğim. Yani artık spreader girmeyene kadar gütaperka gönderiyoruz. Sanırım bu son olacak arkadaşlar. Artık daha fazla gitmiyor. Yine bir daha kontrol edeceğim. Şuradan bir tane daha girecek mi? Gördünüz mü? Bu şekilde MOF gütası. Ha şimdi MOF'umuz 40 diye illa 40 olacak diye bir kural yok. Önemli olan dediğim gibi çalışma boyuna gitmesi. 40 taşkın olur. O zaman büyük güta kullanmak gerekebilir. Ömer Faruk aldın değil mi burayı da?
Aldım hocam.
Tamam. Hala gidiyor arkadaşlar. Bir daha kontrol edelim şuradan. 25'lik bütanı bitirdim. Ahmet Eren'in miydi bu?
Evet.
Değil mi?
Senin de değil mi?
Gütalar senin de değil mi?
Evet.
25'lik gütalarını bitirdim Ahmet Eren. Sizden de aynı performansı bekliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu ne kadar çok genişletme yaptığınızı gösterir. Ama tabii bu şu anlama da gelmesin. Dişi konservatif yaklaşalım. Çok aşırı genişletme yapmak değil, her zaman eksternal anatomiyi taklit edecek şekilde bir genişletme. Ne çok aşırı ne de çok az. Tamam, bu son gütamız. Evet. Şimdi bu gütayı keseceğiz. Bunun için kliniğimizde şunu kullanıyoruz. Birazcık şöyle geriye çekelim. Şu şekilde ekskavatörün ucunu ısıtıyorum. Bu da en önemli aşamalardan bir tanesi. Bakın şöyle tek seferde uzaklaştırmış oldum. Yine şunun ucunu keselim. Biraz daha almam gerekecek. Yani yanık uçlu ekskavatör, bazen top başlı da kullanabilirsiniz ama ekskavatör daha rahat oluyor. İspirit ocağı kullanmanızdansa bunu kullanmanızı tercih ederim. İspirit ocağı patlayabilir. Allah korusun kimseye bir zarar gelmesin. Burada da bütayı yine mine sement seviyesine kadar indirmek çok önemli. Ona dikkat ediyoruz. Bir de bir kişi çelik rond verebilir mi? Orta boy bir çelik rond rica edeceğim. Bunu da klinikte yaptığımız için göstereceğim size. Mine sement seviyesine göre. Tamam mı? Her zaman mine sement seviyesini baz alıyoruz.
Hocam.
Bakın ondan sonra da teşekkür ederim. Ondan sonra da bu şekilde alıyor musun Ömer Faruk?
Alıyorum hocam.
Bak yaklaş. Bu şekilde biraz da vertikal kondansasyon yapabiliriz. Hala şu yukarıdaki gütaperkalar yumuşak. Şu anda hala biraz mine sement seviyesinin yukarısında. O yüzden çelik rond frezle mine sement seviyesinin yukarıda kalan, bunu klinikte de yapıyoruz zaten. Çelik rondla fazla gütaperkayı bu şekilde uzaklaştırıyorum. Kanallarımızın içerisi de hem daha temiz gözükecektir. Bir de alkolle sildik mi? Yani güta seviyesi yukarıda kalmayacak. Mine sement seviyesine kadar inmiş olacak.
Bir de alkolle silelim. Küçük pamuk peletler kullanabilirsiniz. Klinikte de bu pamuk peletler çok işimizi görüyor. Yine ispirtoyla yapmayın. Dişin rengini değiştirirseniz alkol kullanın. Arkadaşlar onu bir düzeltmek istiyorum. Bu sefer top başlığı yapacağım ama top başlığı yapmayın. Genelde şey kullanın sadece. Size daha düzgün bir görüntü olması için bunu yapıyorum. Tekrar şimdi geçelim. Demo dişi ya şimdi. Artık kalmasın. Kavitelerin temizliği de önemli arkadaşlar. Bütün kök kanal dolgusu diye kanal tedavisi diye yaptığımız işlem temel olarak bundan ibaret. Tamamdır. Bitimini de şöyle gösterelim. Evet. Yaklaşabilirsin. Görülüyor değil mi?
Görülüyor.
Tamamdır. Kanal dolgusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Kapatabiliriz.